Merhaba değerli izleyiciler. Yeni bir Mürekkep Damlaları programında tekrar birlikteyiz. Bugün e, Nuri Pakdil ve Kudüs etrafında yazdığı şiirler üzerinde duracağız. Nuri Pakdil'in hayatında, düşünce dünyasında yeri olan şehirlerin başında Kudüs gelmektedir. Ömrü boyunca Kudüs'e gitme hayaliyle yaşamış ve neticede de e, ömrünün sonlarına doğru bu arzuyu, hayatının e, temeli yaptığı bu düşünceyi gerçekleştirme imkanı bulmuştur. Tabii Nuri Pakdil Türk Edebiyatı'nda kendine has gür sesli şairlerden de birisidir. Bu gür sesini Kudüs konusunda yazdığı şiirlerde daha fazla açığa vurduğunu da teslim etmemiz gerekiyor. Öyle değil mi Turgay?
Evet, çok doğru. Çünkü Nuri Pakdil deyince e, onun bir kitabına da atıf yaparak klas bir duruştan bahsetmek mümkündür.
Evet.
E, onun e, hayatına, mücadelesine, hayatını dolduran anlamlar dünyasına baktığımız zaman Kudüs ve anneler bir şiirde ancak bu kadar bir araya, birbirine iç içe geçmiş bir şekilde karşımıza çıkabilir. Çünkü Kudüs'ü anlamlandıran şey, e, oradan çiçeklenen bir inanç coğrafyası, bir düşünce dünyası ama aynı zamanda orayı değerli bulan ve değerli gören bir göz ve anlamlarla çevrilidir.
Evet.
Nuri Pakdil'in şiiri de e, bu anlamlar dünyasını en güzel yerlerden, en ince noktalardan kavrayıp kuşattığı için de Nuri Pakdil adı günümüzde bu e, klas duruşla birlikte anlamlı bir duruşa da evrilmektedir.
Evet. Pek çok şair, pek çok e, şehirle birlikte anılıyor. Yani şiirlerinin merkezine, hayatlarının merkezine, hatta ideallerinin e, merkezine e, yerleştirdikleri şiirler aynı zamanda e, o şehirler e, aynı zamanda o şairlerle de birlikte e, düşünülmekte, akla gelmektedir.
Evet.
E, Nuri Pakdil deyince, Nuri Pakdil ve şehir e, deyince de aklımıza e, Kudüs e, gelmekte. Elbette e, bu geliş sebepsiz değil.
Değil.
E, Kudüs'ün, Nuri Pakdil'in de e, mensubu olduğu İslam dini açısından önemi e, bu e, sebeple e, şairin de şiirinde e, Kudüs'ün bu denli e, öne çıkmasının e, en önemli sebeplerinden birisi olsa gerek.
Yani Nuri Pakdil'in e, hayatına, mücadelesine, e, hayatı nasıl doldurduğu, hayatı nasıl gördüğü, şehirlere nasıl anlamlar verdiği ve bu şehirleri nasıl yaşayabileceğine dair kurguladığı O son derece dakik, o sistemin içine baktığımız zaman Kudüs şüphesiz çok çok anlamlı ve önemli bir yerdedir. Çünkü bu anlamlı ve önemli yeri sağlayan e, kendi hayatıyla, annesiyle doğrudan doğruya bir bağının olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Babasıyla bir bağının olduğunu mutlak düzeyde söyleyebiliriz. Çünkü Nuri Pakdil e, bir İslam dünyasının e, bir meselesi olarak anlamlarla çevrili olan Kudüs'ü ve diğer İslam dünyası, İslam inancı için önemli olan özellikleri annesinden ve babasından öğrenmiştir ilk etapta.
Evet.
Bu anne, yani şiirin başlığının birazdan üzerinde e, duracağımız şiirin e, anlamlı özelliklerinden bir tanesi annenin Kudüs'le bir araya geliyor olmasıdır.
Birlikte düşünülmesi.
Çünkü birlikte düşünülmesidir. Çünkü e, bu kadar önemli bir yere bir anneyle varmak, anneyi onun yanında konumlamak bile Nuri Pakdil'in e, o neden bir klas düşünceyle bunu e, şiir olarak karşımıza çıkardığına dair bize ufacıcık bir patika verir.
Evet.
Oradan ilerlediğimiz zaman e, inanılmaz büyük bir e, mücevhere ulaşmış gibi e, düşünebiliriz kendimizi.
Hatta e, Anneler ve Kudüsler e, kitabını e, annesine hitap ediyor.
Evet.
Sevgili annem Hatice Vecihe Pakdil'in ölümsüz hatırasına minnet, şükran ve özlemle.
Evet.
E, yani Nuri Pakdil'i düşündüğümüzde e, böyle e, kolay kolay ithaflar yapan bir şair değil.
Evet.
Ama e, anne söz konusu olduğunda, anne ve Kudüs söz konusu olduğunda e, o Kudüs düşüncesinin, Kudüs inancının e, kimden geldiğini, kendisine e, kimden intikal ettiğini de e, şiire yaptığı ithafla göstermek ve herkese de e, bunun böyle bilinmesini e, istemiş e, olabilir.
Evet. Evet.
E, şiire geçmeden önce e, Kudüs'le ilgili e, düşüncelerini e, dile getiren bazı pasajlar aldık. Mesela şöyle diyor e, bir yerde.
Hı hı.
Benim dünyamda İstanbul'un özel bir yeri, Kudüs'ün daha özel bir yeri vardır.
Evet. Evet.
Mekke, Medine, Kudüs ve İstanbul sevilmeden hayatın yani varoluşumuzun hikmeti kavranılamaz. Çok net ve özel bir cümle.
Evet.
Tekrar okuyorum. Mekke, Medine, Kudüs ve İstanbul sevilmeden hayatın yani varoluşumuzun hikmeti kavranılamaz. Buna benzer cümleleri biz Sezai Karakoç'ta da görüyoruz.
Evet, görüyoruz.
Yani İslam dünyasını bir bütün olarak değerlendiren ve bu bütün içerisinde şehirlere de özel anlamlar birbirini tamamlayan E, şehirlere de özel anlamlar yükleyen bir şair olarak, bir düşünce adamı olarak Sezai Karakoç da söz konusu.
Evet.
Bizim için özel bir konumu vardır Kudüs'ün. Ezeli ve ebedi ulu önderimiz Hazreti Muhammed'in miraca yükselirken en son ayak bastığı yer Kudüs'tür. Dolayısıyla onu Kudüs'ü özel kılan e, sebep aslında bir milletin de e, paylaştığı, bir milletin de üzerinde hassas hassasiyetle e, durduğu bir sebep. Nedir o? Miraç hadisesi.
Evet. Şimdi e, Nuri Pakdil'in bu ismini andığı şehirler bir Müslüman için inanılmaz önemlidirler.
Evet.
E, yani çok rahatlıkla bir söyleyebiliriz ki e, bir nevi e, onlar birbirlerinin süt kardeşleridirler. Çünkü e, aynı aynı kaynaktan beslendikleri için e, bir süt kardeşlik bu şehirleri birbirine çok güzel bir şekilde rapt eder, bağlar.
Kaynaktan beslenmiş.
Onları bu bağ etrafında anlamlandırdığımız zaman bir medeniyet dediğimiz şeyin nasıl kurulduğunu görebiliriz.
Evet.
Bu şehirleri İslam medeniyetinden ayrıştırdığımız zaman, bu bu şehirlerde yaşayan insanları ve anlamları buradan çözdüğümüz zaman elimizde çok bir şey kalmayacaktır zaten.
Evet.
Tabii vardır, sadece bu şehirlerden ibaret değil. Ee, Bağdat var, Şam var ve daha böyle bir sürü coğrafyadan ve şehirden bahsedebiliriz. Ama o zincirlerin en önemli halkaları birbirlerine rapt edildiği yerler işte bu türden anlamı yoğun olarak e, kuşatan yerlerle karşımıza çıkarlar.
İlk akla gelen.
Oraları bilmeden, oraları e, düşünmeden, oralardaki problemleri, sıkıntıları günümüzde düşünmeden herhalde o medeniyeti layıkıyla anlayamayacağız.